Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese hayırlı günler diliyorum. Sicili bozuk olan, banka sicili bozuk olup da kredi kartı veya kredi alamayan kardeşlerimize ilgili bir fikrim var. Zaten daha önceden de videolarını paylaşıyoruz. Bu dilekçeyi bankanın genel müdürlüğüne göndererek şansınızı denemenizde fayda olabilir arkadaşlar. Şimdi kanun maddesi nedir? Sicil affı dilekçesi nedir? Detaylı bir şekilde size kısa kısa geçeceğim arkadaşlar. Öncelikle bu videoyu beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dilekçe ücretlerimiz, WhatsApp numaramız bu videonun açıklama kısmında var arkadaşlar. Oradan detaylı bir şekilde hem WhatsApp'tan yazarak dilekçenizi alabilirsiniz hem de detayları öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sicil affı nedir öncelikle? Hemen ekrana getiriyorum. 7420 sayılı kanun. Burada ilgili kanun maddesini görüyorsunuz arkadaşlar. Ekranı durdurup detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz arkadaşlar. Geçiyorum bunu hemen video hızlansın diye. Şimdi bu kanuna göre biz işte Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'ndan, işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden, işte onun Dilekçe Komisyonu'ndan, Türkiye Büyük Millet Meclisi Dilekçe Komisyonu'ndan, işte daha da farklı yerlerden bilgiler toplayarak 3 sayfalık bir sicil affı dilekçesi hazırladık. İşte o dilekçe bu, görüyorsunuz. Bunu da aynı şekilde okuyabilirsiniz ama belli bir kısmını, çünkü 3 sayfalık olduğu için dilekçeyi WhatsApp'tan yazarak alabilirsiniz. Bunu da geçiyorum. Peki bu dilekçe sayesinde ne kadar kredi onaylandı? 16.600'den fazla vatandaşımıza kredi ve kredi kartı çıktı. Sen nereden biliyorsun kardeşim diyeceksin. Arkadaşlar, kredisi onaylananlar bize WhatsApp'tan yazıyor. Onaylanmıştır diye. İşte o vatandaşlar. Mesela bir iki tane örnek göstereceğim size. Hemen görüyorsunuz. Vatandaş bana yazmış mesela. Dilekçeyi gönderdikten sonra. Bu birincisi mesela. Gördüğünüz gibi bu ikincisi. Gördüğünüz gibi mesela bu üçüncüsü. Gördüğünüz gibi bu dördüncüsü. Bu beşincisi. Böyle böyle 16.600'den fazla onay var kardeşim. Ama bu dilekçeyi alıp gönderenlere ben şunu söylemedim asla. Kredi dilekçeyi al, kesin onaylanacak. Asla böyle bir şey söylemedim. Çünkü biz ne sahtekarız ne dolandırıcıyız. Kimseye vaatte bulunma yetkimiz de yok, hakkımız da yok. Dilekçe işi yapıyoruz biz. O dilekçeyi de güzel bir şekilde hazırladık. Yani başarı oranına bakarsanız %68'lerde.
Red gelenler var mı? Tabii ki var. Yani bunu nihai kararını kim veriyor? Bankalar veriyor. O yüzden bizim bunda yapacağımız bir şey yok. Ama bu dilekçeyi bankanın genel müdürlüğüne göndererek bir denemenizde fayda var arkadaşlar. Ne kadar çok bankaya alırsanız o kadar şansınız yükselir. Yani sadece bir bankaya gönderirsen bir tane şansın olur. 5 bankaya gönderirsen 5 şansın olur arkadaşlar. O yüzden buraya dikkat edin. WhatsApp'tan yazarak alabilirsiniz. WhatsApp numaramız 0543 641 61 77. Detaylı bir şekilde videoda anlattım arkadaşım. Dilekçe kanun maddesi. Ona göre hazırlanan dilekçe. Ne yapman gerektiğini de dilekçeyi aldıktan sonra sana detaylı bir yazı göndereceğim. O yazıyı da bankanın genel müdürüne nasıl yapman gerektiğini sana detaylı bir şekilde anlatacağım. Yazı göndereceğim. O yazıyı okuyup işlem yapabilirsin. Yapman gereken çok basit arkadaşım. Eskiden posta gönderirdin, mektup gönderirdin. Aynı mektubu genel müdürlüğe göndereceksin. Bu kadar basit ya. Ya bu kadar basit. Şubeye değil, bankanın genel müdürlüğüne. Kanun maddesini gördünüz mü? Var mı? Var. Dilekçe hakkın var mı? Var. İşte diyorum ki bu dilekçeyi al, bankanın genel müdürlüğüne gönder ve şansını dene diyorum. Bu kanun hazır varken şansını dene diyorum. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Dilekçe ücretlerimiz ve WhatsApp numaramız bu videonun altında arkadaşlar. Görüşmek üzere.